Bir de arkadaşlar. Ne alakası? Bu sonuçlar yerine böcekleri olabilir.
Böcek tren mi? Hangisi böcek tren?
Bu ikisi.
Hii, onlar yoksa. Onlar böcek tren mi? Nasıl ya? Ama hiç benzemiyorlar. Ya Kerem beni kandırıyorsun. Bu Nia işte. Bu da Percy. Hiç de böcek tren değil bunlar.
Böcek.
Bence bakalım şuna bir Percy.
Ana bana
Çok güzelmiş. Bu Percy kimin?
benim.
Bu Nia kimin?
Benim.
Peki ilk hangisini açalım? Tamam, sakin. Hadi açalım. Önce Percy'yi açalım. Aç bakayım Kerem.
Nereden açayım?
Ayşe Mina sen de Nia'yı aç. Gel bakalım böyle.
Burada mı?
Arkadaşlar tabii ki de Kerem'in serileri biter mi? Thomas'lar bitmez. Bitmez bitmez. Bütün arkadaşlarını almaya yemin etti bu çocuk. Ve şimdi ne yapıyoruz? Kerem. Ah.
Ben arkadaşlarını çok seviyorum.
Kimi çok seviyorsun?
Çünkü arkadaşlarını çok seviyorum. Çünkü çok güzeller.
Çok mu güzel? En çok peki hangi arkadaşı seviyorsun şu an?
Al. Bu.
Percy mi?
Evet. Ve bunu da.
Ve Ayşe'nin... Aa, Nia geldi. Nia. Çok güzelmiş. Bakabilir miyim renklerine? Bir ilk önce bir bakalım mı? Mina gel bakalım. Nia'nın renklerine. Ah, üstünde nasıl bir ne varmış Nia'nın? Küçük bir sanki tren yine böyle bir şey süs var. Balon, yıldız, balonlar var. Aa, acaba eğlenceye mi gidiyor bu Nia? Partiye falan gidiyor galiba. Bir bakalım mı? Tamam dur dur bir dakika, Nia'nın yüzüne bakacağım. Ah, Ayşe Mina Nia'yı vermiyor.
Burada çiçeğini var.
Ve yeşil, mor, sarı tekerlekleri varmış.
Hı? Bakın.
Turuncu renkte ve Kerem de açıyor. Bakalım. Ve ta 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 Percy'miz de geldi. Ve Percy. Harika. Percy sana bakıyor Kerem yandan. Aa. Percy ne haber dostum? Ne yapıyorsunuz?
Bakayım. Bu benim.
Ve Percy inceleyebilir miyiz biz? Bir dakika. İlk önce arkadaşlar Percy inceleyecekmiş.
Şuna benim, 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 benim,
Eyvah benimler başladı. Eyvah kavga etmeyin tamam. Dur verecek. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Kardeşini al. Tamam vereceğim. Bir dakika. Tamam. Önce bir dakika. Şöyle bir. Önce tamam yarış yapma. Tamam yarış. Nia'yı ver. Nia'yı ver. Nia'yı ver. Yarış yaparsın.
Percy ve Nia şu an. <laughs> Hemen şuna bir bakalım arkadaşlar. Percy'mize bir bakalım. Percy'nin üstünde de bir tren ve meyveler varsa yok, renkli balon. Bunlarda da yine renkli balon var. Yeşil.
Bak.
Ve bunun tekerlekleri iki tane, farkında mısın Kerem? Bak bunun turuncu mavi iki tane tekerleği var.
Ne?
Bak Percy'nin üç tane tekerleği var. Bak sayalım mı beraber? Bak 1, 2, 3, 1, 2. İki tane tekerleği var Percy'nin. Çok tatlı bakıyor. Şunun surata bak ya. Ona da bakalım mı? Yan yana böyle koyalım. Bakalım en güzel kim bakacakmış. Ya ikisi de çok tatlı ya. Çok şekerler. Bak böyle Percy Nia'ya bakıyor. Bakın. <laughs> Percy Nia'ya bakıyor Kerem. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye.